Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Kore sokak tostu yapacağız. Bunu Türklerin damak tadına uygun olarak uydurulmuş. Ee, Gizem abladan öğrendik biz bunu. Yanımızda bulunması gereken malzemeler soğan, havuç, lahana olacaktı, lahanalı olmadığı için marul, ekmek ve yumurta gerekiyor. Malzemelerimizi ince ince doğramaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, biz havuçlarımızı ince ince doğramaya başladık. Elimizden geldiğince ince doğruyoruz ki sert kalmasın. Sıra soğanlarımızda. Sıra marulda. Evet arkadaşlar, şimdi marulun sert göbek kısımlarını ayırıyoruz. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz. Şimdi karıştıralım birazcık. Şimdi birazcık su atıyoruz. Yağladık. Şimdi de karışımımızı döküyoruz.
Ben de burada kural.
Ve olabildiğince kare şekli veriyoruz. Şimdi tersini çevirdik. Ön tarafı pişecek. Şimdi ekmeğimizin üzerine ketçap sıkıyoruz. Koyuyoruz. Şimdi üstüne bunu koyuyoruz. Üstünü de kapatıyoruz. İşte oldu. Şimdi de ekmeğimizi arkalı önlü kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, tostumuz hazır. Tadını çok merak ediyorum. Kardeşime de sadece yumurtalı yaptık. Şimdi tadına bakacağım.
Yumurtayı da yapmışsın.
Harika olmuş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Hmm.